Buyurun Sayın Yeniçeri.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Son olarak
Adalet herkese hakkını vermektir. Kültür ve Turizm Bakanı Günay'a ülkemizden kaçırılan tarihi eserlerin geri getirilmesinde gösterdiği gayretler için öncelikle teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, Türkiye'den yağmalanarak yurt dışına kaçırılan tarihi eserlerle ilgili olarak açılan dava sayısı nedir? Kaçırılan eserleri geri getirmek için yapılan harcamaların miktarı nedir? Türkiye'de yazma eserlerin envanteri çıkarılmış mıdır? Yazma eserlerin fotokopi ya da dijitalleştirme çalışmaları yapılmakta mıdır? Yazma eserleri Osmanlı Türkçesinden Türkiye Türkçesine çevirmek için yapılan herhangi bir faaliyet var mıdır? Tarım Bakanı milliyetçilikten söz ettiğinden kendisine tarım bakımından milliyetçiliğin ne anlama geldiğini de söylemek isterim. Türk köylüsünün, hayvan yetiştiricisinin ve çiftçisinin hakkını yabancı köylülere ve çiftçilere yedirmemeye milliyetçilik denir Sayın Bakan. Siz hayvan ülkesi Türkiye'de hayvan, meyve ülkesi, ülkesi Türkiye'de meyve, tarım ülkesi Türkiye'de saman ithal eden bir bakan olarak tarihe geçtiniz. Size sorum yok. Teşekkür ediyorum.
teşekkür ederiz Sayın Yeniçeri.